Arkadaşlar herkese merhabalar. Volkan Manav ben. Bugün sizinle Galaxy A7 2017'nin farklı bir kutu açılışıyla karşınızdayız.
Arkadaşlar daha evvel Galaxy A7 2017 kutusunu açmıştık ama bir kez de suyun altını açmak istiyoruz. Gerçekten ilginç bir video olacak çünkü bu. Gördüğünüz gibi kutuyu açtığımız zaman hemen hava kabarcıkları çıkıyor. Gerçekten ciddi anlamda telefonu zorlayıcı bir test oldu. Bizi tabii ki kullanma kılavuzları karşılıyor arkadaşlar. Bu kullanma kılavuzları suyun kaldırma kuvvetiyle zaten aramızdan ayrıldı gitti. Bizi kulaklık karşılıyor. Kulaklıktan bahsetmiştik. Ben biraz daha kaliteli bir kulaklık bekliyordum. Galaxy A7 en azından serisinde daha kaliteli bir kulaklık karşılayabilirdi bizi ama dediğim gibi beklentilerimizi tam karşılayamadı kulaklık tarafında. Nasıl bir performans sergilediğini göstereceğim. Zaten telefon şu anda çalışıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. 2 amperlik bir hızlı şarj aleti var. Bu hızlı şarj aletini nasıl, ne şekilde şarj ettiğini de incelemeni zaten sizlerle paylaşacağız. Burada micro USB kablomuzu ve data kablomuzu görüyoruz. Oldukça yeterli uzunlukta olan bir kablo. 1,5 metre uzunluğunda diye tahmin ediyorum. Hemen bunu yerine koyalım ve tabii ki telefonumuzun nasıl bir performans sergilediğini su altında bunları size göstermek istiyorum ama gerçekten de bu bağlamda ilginç bir test olduğunu da söylemek lazım. Bu arada suyun kaldırma kuvvetinden dolayı bazı şeyler ayrılmak istiyor aramızdan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar en ufak bir problem yok ama suyun altında tabii ki dokunmatiğini çalışmadığını söylemek lazım. Aslında eldiven modunu açmış olsaydık belki çalıştırabilirdi ama sıcaktan o da aklımıza gelmedi arkadaşlar. Gerçekten bunu da farklı bir testle en azından incelemede bunu yapalım. Gerçekten de su altında dokunmatik nasıl çalışıyor, nasıl çalışmıyor bunu hep beraber görürüz. Ben eldiven modunda bunun çalışabileceğini düşünüyorum ama maalesef şu anda gördüğünüz gibi bu çalışmıyor. Ancak dışarı çıktığımız zaman dokunmatik çalışmaya başlıyor arkadaşlar. Bunu belirtelim. Ama dediğim gibi telefonda en ufak bir problem gördüğünüz gibi yok. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Telefonu da salalım. Aşağıya doğru insin. Evet, düştü şu anda aşağıya doğru. Buna dalalım ve telefonumuzu alalım istiyorum. Telefonu uzun zaman suyun içine bıraktık arkadaşlar. Şu anda 1 metre 40 santimlik bir havuzun içindeyiz ve telefonumuz en ufak bir şekilde su geçirmedi. Bunu söylemek lazım ama telefonunuz su geçirmiyor diye de havuzun içinde kullanmanızı pek önermiyoruz. Arkadaşlar hemen dalalım ve suyun altında telefonla konuşabiliyor muyuz diye bakalım. Evet, telefonla suyun altında konuşamıyoruz. Çünkü kulaklığımıza su doluyor arkadaşlar ama en ufak bir problem yaşamıyoruz, bunu da söyleyelim.
Arkadaşlar Galaxy A7 2017'nin kutu açılışını farklı bir şekilde yaptık. Şu an havuzdayız ve havuz sıcaklığı kaç derecedir Aykut?
Bir 50 derece vardır tahminimce.
50 derece civarında vardır. Yani sıcak suda da su geçirmediğini en azından böyle tespit etmiş olduk. Hatta şu anda GRS3'ün de sıcak suya karşı dayanıklı olduğunu da görmüş olduk. Hatta GRS3 bayağıdan beri suyun içinde, onu da söylemem lazım. Çünkü biz bu videoyu aslında normalde suyun altında yapacaktık ama maalesef ışık ve bu nedir ne derler kaplıca suyu izin vermediği için, biraz bulanık olduğu için maalesef bunu dışarıda yapmış olduk ama gördüğünüz gibi aşağıya doğru bunu indiriyorum.
En ufak bir problem yok arkadaşlar. En azından orta segment telefon pazarında gerçekten Samsung burada su geçirmezlik özelliğiyle çok farklı bir yani donanıma da imza atmış oldu. Bakalım önümüzdeki günlerde orta segment pazarına IP68 sertifikası gelecek mi gelmeyecek mi hep beraber göreceğiz. Şimdi hoşçakalın. Ya inanılmaz sıcakladım. Gerçekten burası cehennem gibi, bayılacağım şimdi. Tekrar görüşmek üzere yeni videolarda. Hoşçakalın. Bay bay.